Balkondan aşağıya bakıyorsunuz ve apartman komşunuzu görüyorsunuz. Geçen hafta size tuz almaya geldiğinde çay ikram ettiğiniz, her sabah duaya giden o nazik teyze. Zararsız görünüyor. Hatta biraz aciz bile. Düşünüyorsunuz ki yarın bir büyük deprem olursa o da bir kurban olacak. Açıkçası söyleyeyim, bu varsayım yaralanmalar veya enkaz altında kalmaktan daha hızlı bir şekilde sizi öldürecektir. Büyük bir felaketin ilk otuz gününde ölen çoğu insan kaynak eksikliğinden dolayı ölmez. Filmlerdeki silahlı çeteler tarafından değil, tanıdığınız, güvendiğiniz insanlar tarafından ölürler. Onlar düzen çökene kadar normal görünen, makul görünen beş tür insan tarafından öldürülüyor. Size istatistiksel olarak en büyük tehdidi oluşturan beş psikolojik profili göstereceğim. Ve şimdi dikkat ederseniz bu profilleri kendi çevrenizde, apartmanınızda, mahallenizde tanıyacaksınız. Bu da onları son derece rahatsız edici hale getirecek. Tip bir. Devlet Baba Bekleyeni. Depremden otuz altı saat geçti. Su bir buçuk gündür kesik. Komşunuz Ayşe teyze kapınızı çalıyor. Kurban Bayramı'nda et dağıtırken gördüğünüz o tanıdık gülümsemeyle. Elinde boş bir tencere var. Biliyorum damacanaların var evladım diyor. Sormuyor, belirtiyor. Torunlarımın suya ihtiyacı var. Verirsin değil mi? Biz komşuyuz sonuçta. Elin kulun ne der? Siz düşünürken Ayşe teyzenin oğlu apartmanın merdivenlerini kontrol ediyor. Torunu pencerelerinize bakıyor. Taktiksel değerlendirmeyi çoktan yapmışlar. Tebrikler, Devlet Baba bekleyeniyle tanıştınız. Türk insanının beyni yüz yıldır devletin her şeyi düzelteceğine inanarak programlanmıştır. Bilişsel uyumsuzluk bir silaha dönüşür. Devlet baba bekleyeni AFAD'ın geleceğine, Kızılay'ın çadır kuracağına, belediyenin su getireceğine, askerin yolu açacağına inanır. kırk yılını devlet büyüktür denilen, yüz on ikinin geldiği, muhtarın çözdüğü, başkalarının karar verdiği bir dünyada geçirmişsiniz. Bu sistemler kaybolduğunda beyinleri uyum sağlayamaz, daha da sertleşirler. Prefrontal korteks, davranış kalıplarını yeniden düzenlemek için otuz ila kırk beş gün gerektirir. Bu, yeni gerçekliğe karşı otuz gün süren aktif bir mücadeledir. Devlet baba bekleyeni acizliğinden dolayı inkar etmez, beyni psikolojik çöküşten korunmaya çalışır. Ancak bilinçli zihin, AFAD gelir derken bilinçsiz hayatta kalma dürtüleri aktiftir. Açlık, susuzluk, korku. Zihin, iyi komşu, namuslu insan olmakla, torunlarım susuzluktan ölüyor diyerek birleştiremediğinden bir hikaye yaratır. Siz kötü insansınız, vurdunyasınız. Çocuklar acı çekerken siz stok yapıyorsunuz. Bu onların süper güçleridir. Vicdanları rahat bir şekilde korkunç şeyler yapıyorlar çünkü hikayelerinde hain sizsiniz. Büyük depremden sonraki yetmiş iki saat içinde mahalleler üç gruba ayrılır. Hazırlıklı olanlar, uyum sağlayanlar, devlet bekleyenler. Devlet bekleyenler otuza bir oranında çoğunluktadır. kırk sekiz saat yemek yemedikten sonra komşularıyla konuşmazlar.
Çözüm? Sıkıcı olun. Gri adam stratejisini uygulayın. Gri adam nedir? Mahallede fark edilmeden ve göze çarpmadan hareket eden, herkese benzeyen kişidir. Bu strateji özellikle güvenliğiniz tehlikeye girdiğinde sizi önceden tehditlerden korumayı amaçlar. Elektrik kesildiğinde balkonunuz diğerleri gibi karanlık olsun. Jeneratör yok, gece saat ikide mum ışığı yok, yemek kokusu yok. Su depolarını örtün veya çatlak gibi görünmelerini sağlayın. Damacanaları saklayın veya boş gibi gösterin. Mağdur olun. Ayşe teyze su istediğinde, su yok bizde demeyin. Bu sahip olduğunuzu onaylar. Biz de sifona tuvalete koyuyoruz deyin. Şikayetlerini paylaşın. Kurban grubunun parçası olun, hamster grubunun değil. Kapının yanında gıda stoğu bulundurun. Son kullanma tarihi geçmiş konserveler, neredeyse boş pet şişeler. Eğer durum tırmanırsa ve arama yapılırsa tam da bunu bulurlar. Zar zor hayatta kalan birini. Gerçek saklanma yerleri devlet baba bekleyeninin aramadığı yerlerdir. Dolap tavanlarında, asma kat tabanlarında, balkon çiçekliklerinde gömülü, klima arkalarında. Tip iki. Mahalle kabadayısı. Beşinci gün, panik dönemi geçti. Devlet bekleyenler komite kuruyor. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Sonra bir şey fark ediyorsunuz. İki sokak ötedeki adam, her zaman biraz sert, herkesle kanka olan ama kimsenin sevmediği tip, gece mahallede dolaşır. Paniklemez, sakindir, metodiktir, notlar alır, apartmanlardan izliyor, yıkılan binanın önünde duruyor, içeri girmiyor, sadece bakıyor. Hangi dairelerin boş olduğunu, kapı kollarını yokluyor, yoluna devam ediyor. Altı apartman. Sizinki de var listede. Beyniniz takla atıyor. Belki korkuyordur, belki yardım arıyordur. Gerçek şu ki bir avcıyı keşif yaparken izlediniz. Hayatı boyunca antrenman yapıyor. Siz dizi izlediniz. Mahalle kabadayıları aptal değildir. Hayatta kalanlar olağanüstü örüntü tanıyıcılar, risk hesaplayıcılar, sokak zekasına sahip stratejik düşünürlerdir. Yıllarca farklı kuralları olan paralel ekonomide yaşadılar. Mahalle dersleri, kahvehane politikası, borç tahsilatı mantığı. Dersleri içselleştirdiler. Yasa, altyapı sayesinde ayakta duran zayıf bir kurgudur. Kabadayı villet konusunda yeni değil, almakta yeni değil, gözdağı vermekte yeni değil. Yeni olan sonuç olmaması, polis olmaması, tanık olmaması, jandarma olmaması, mahkeme olmaması, ceza olmaması. Davranış kriminolojisi, rasyonel seçim teorisi der ki, avantajlar risklerden ağır basarsa suç işlenir. Normal toplumda polis on beş yirmi dakikada gelir. Mahallede tutuklanma olasılığı yüzde on beştir. Sonuçlar hapis, adam kayırma, halletmek. Kriz anında tüm rakamlar sıfır olur.
Ama korkutucu kısmı şu. Kabadayı, Moğ Türk'ün kendini savunmak için bile ses çıkarmadığını bilir. Kültür, haddini bil, büyükler konuşuyor, sesini çıkarma. Askerde bile çoğu itaat etti, karşı koymadı. Mahalle ağasına ses çıkarmayan siviller, kabadayı bunu bilir, buna güvenir, bağırma tekniğini tanır. Gerçekten direnen birinin nasıl göründüğünü bilir, poz veren birinin nasıl göründüğünü bilir. Şiddet kullanmaya karar verdi, siz hayır dediniz. Abi sakin olla, defol git arasında geçen bu üç saniyelik tereddüt onun fırsatıdır. Çözüm, görünür cayırdıcılık. Devlet bekleyenler görünmezlik gerektirir. Kabadayılar görünür cayırdıcılık gerektirir. İki çelişkili tutumu yönetmelisiniz. Zor hedef göstergeleri sadece karanlıkta görünür olmalı. Kabadayılar geceleri dolaşır. Devlet bekleyenler gündüz kapıyı çalar. Işıkları tetikleyen sensörler kullanın. Otomatik güvenlik kameraları. Bariz savunma. Takviyeli kapılar, demir parmaklıklar. Ancak yapılan işçilik kalitesiz görünmeli. Profesyonel değil. Mesaj. Bu daire onlara bir şeye mal olacak. Daha kolay hedefler var. yedi dakika kuralı. Hedef yedi dakikadan uzun sürerse veya aktif direnç gösterirse yüzde seksen yedisi vazgeçer. Daireyi on dakika zorlaştırın ve olası yaralanma riski ekleyin. O devam eder. Görünür ama pasif varlık gösterin. Sandalye balkonda konumlandırılmış. Düzensiz zamanlarda hareket. Birden fazla kişi işareti. Kabadayı savunucuları sayar. iki üç yetenekli yetişkin varsa matematik değişir. Garantili başarı için beş altı kişiye ihtiyacı vardır. Organizasyon gerektirir. Yan komşuda yaşayan yaşlı dede ve nene daha kolay hedeftir. Tip üç. Çaresiz ana baba. Devlet bekleyenlerini savdınız, kabadayıları korkuttunuz, kendinizi güvende hissediyorsunuz. Stoklar yeterli, güvenlik sağlam. Komşuların yüzde sekseni zor durumda. Sonra ince duvarın arkasından duyuyorsunuz. Komşunun bebeği ağlıyor. İnat değil, çaresiz, umutsuz, gerçek acıdan gelen ağlama. Onları tanıyorsunuz. Mehmet ve Zeynep, temiz aile. Bebek altı aylık, mama üç gün önce bitti. Zeynep emzirmeye çalışıyor ama yetersiz beslenmiş, stresli, yeterince süt üretemiyor. Bebek yavaş yavaş açlıktan ölüyor. Siz yiyeceklerle dolu dairede oturuyorsunuz, bebeğin ağlamasını duyuyorsunuz, benim sorunum değil diyorsunuz. Onları hazırlamadım, kendi çocuklarımı düşünmeliyim, herkesi kurtaramam. Hepsi doğru, hepsi mantıklı, hepsi rasyonel. Ama ağlama durmuyor. Sabah iki. Biri balkondaki kilidi zorluyor. Sessizce, dikkatlice. Kameradan bakıyorsunuz. Mehmet, mutfak bıçağı ve demir boru. Zeynep, arkasında bebek taşıyıcı ve tornavida. Hayır, deli değil, suçlu değil, kabadayı değil. Çocuklarının ölümünü izleyen ana baba. Hesaplama, biz mi yoksa bebeğimiz mi? Tebrikler, çaresiz ana babayla tanıştınız. En tehlikeli insan.
İki hafta, bir ay, üç ay sonra stoklar bittiğinde siz de böyle olacaksınız. İnsan beyninde hayatta kalma dürtüsü sabitlenmiştir. Ancak ana babaların koruma dürtüsü bunu tamamen mecazi olarak değil, nörokimyasal olarak geçersiz kılar. Ana baba çocuğunun hayatının tehlikede olduğunu algıladığında kortizol ve adrenalin dolaşım sistemini devreye alır. Ventromedial prefrontal korteksi devre dışı bırakır. Sonuçların hesaplanması ve rasyonel risk değerlendirmesi yapan bölge. Beyin öncelik hiyerarşisini yeniden yapılandırır. Kendi kendini koruma ikincil hale gelir. Risk değerlendirmesi ikili hale gelir. Bu çocuğumu kurtaracak mı? Evet ise diğer tüm değişkenler önemsizdir. Ana baba çocuğun açlıktan öldüğünü görür. Gelecek ayı, kendi güvenliğini, doğruyu ve yanlışı düşünmez. Sadece sorar. Acıyı durdurmak için şimdi ne yapmalıyım? Bu yüzden kabadayıdan daha tehlikelidir. Kabadayı hesaplar, maliyet yüksekse çekilir. Çaresiz ana baba pes etmez. Durumu daha da kötüleştirir. Başarısızlık çocuğun ölümünü görmek anlamına gelir. Beyin bunu kabul etmeden önce kendi ölümü dahil olmak üzere her türlü sonucu kabul eder. Bebek günde dört yüz beş yüz kalori gerektirir. Küçük çocuk bin bin dört yüz kalori. Üçüncü gün yiyeceksiz, halsiz. Beşinci gün yetersiz beslenme. Yedinci gün organ hasarı. Onuncu gün tıbbi acil durum. Ana baba zaman çizelgesini izler. Üçüncü haftayı düşünmez. Saatleri sayar. Her saati. Çocuğun durumu kötüleşir. Kalıcı hasar olasılığı artar. Çaresiz ana baba kabadayıları temkinli gösteren riskleri göze alır. Savunulmuş pozisyonlara saldırır. Kaynak fırsatı için kendini feda eder. Geleceği anlık rahatlık için takas eder. Çünkü nörokimyasal olarak ele geçirilmiş beyinde çocuk bugün hayatta kalmazsa gelecek olmaz. Çözüm, etik karar. Çözüm taktiksel değil, etiktir. Şimdi değil, şimdi kararlar alınması gerekiyor. Kendi çocuğunuzun güvenliği için komşunun bebeğinin ölmesini göze alabilir misiniz? Düşünce deneyi değil, gerçek bir karar ve gerçek sonuçları var. Cevap no mu? Şimdi başka bir hayatta kalma stratejisi geliştirin. Cevap evet mi? Bunun ne anlama geldiğini psikolojik olarak hazırlayın. Gerçek olduğunda beyin mücadele edecektir. Ahlaki gerekçe yok. Her iki cevap da cesetler, travma, muhtemelen kendi ölümünüz anlamına gelir. Şimdi seçin. Sonra seçmek, kötü seçim yapmak demektir. Sınırlarınız içinde yardım varsa erken yardım edin ya da hiç yardım etmeyin. iki. Üçüncü gün çaresizlik başlamadan önce. Küçük stratejik yardım, çaresiz ana babayın tehdit oluşturmasını önler. Bir haftalık bebek maması. Komşu aile. Hayırseverlik değil, tehdit azaltmak. iki bin kalori dört beş günlük erzak demektir. İkinci haftadaki saldırıyı önleyebilir ama asla tam kapasiteyi göstermeyin. Az önce bulunmuş gizli erzak verin. Biz de zor bulduk deyin. Zor ve kahalı görünmesini sağlayın. Onların da mücadele ettiğine inandırın. Bolluğu anladıkları an komşu kategori değiştirir. Çocuğunu yemekten uzak tutan biri haline gelir.
Dördüncü tip, içeriden ihanet eden. Grubunuz işliyor. on iki kişi, apartmandan aileler. Açık görev rotasyonları var. Stoklar üç hafta daha yeter. Sonra stoklar azalmaya başlıyor. Hepsi değil, sadece fark edeceğiniz kadar. İki su bidonu, bir kutu antibiyotik, pil seti. Düşünüyorsunuz, hesap hatası, biri yanlış saydı, belgelemelisiniz. Daha fazlası eksik. Konserveler, tüp gazı, piller. Sonra anlıyorsunuz, grubunuzdan biri dışarıyla takas yapıyor. İçeriden ihanet eden dışarıdaki düşmandan daha tehlikelidir. Çünkü erişimi vardır. Zayıf noktalarınızı bilir, ne zaman uyuduğunuzu, nerede depoladığınızı, kaç tane yedek anahtarınız olduğunu bilir. İnsanlar kötülükten ihanet etmez. Mantıklı düşünürler. Benim de kayınvalidem var dışarıda. Daha fazla paya hak ediyorum. Ben daha çok çalışıyorum. Grup bunu karşılayabilir. Allah cezasını versin. Vermezsin. Hain küçük adımlarla başlar ve fark edip etmediğinizi test eder. Fark etmezseniz durum tırmanır. bin dokuz yüz doksan iki Saraybosna kuşatı belgelenmiştir. Grup çöküşlerinin yüzde kırkı dış düşmanlar değil, içerideki hainler yüzünden gerçekleşir. İşaretleri tanıyın. Stokların depolandığı alanlara izinsiz girenleri observe edin. Neden sık sık balkon nöbeti tutuyor? Aniden kaynakları var. Grup bunları dağıtmadı. Envanter kayıtlarına karşı çıkıyor. Rolünün gereği dışında saklanma yerleri hakkında sorular soruyor. Hain meraktan sormuyor. Takas için bilgi topluyor. Hainler konumlarınızı organize dış gruba sattıklarında sürpriz avantajınızı kaybedersiniz. Hazırlıklı bir hedef haline gelirsiniz. Saldırı tesadüfen gerçekleşmez. En zayıf olduğunuz anda gelir. Çünkü hain onlara ne zaman vuracağınızı söyledi. Çözüm, bilgi bölünmesi. Kimse her şeyi bilmemeli. Su deposu saklanma yerini A kişisi bilir. Yiyecek deposunu B kişisi bilir. Araç saklanma yerini C kişisi bilir. Herkes her şeyi bilirse hain her şeyi satar. Stokları gizlin şekilde işaretleyin. Konserve kapağına iplik bağlayın. Küçük bir işaret koyun. İşaretli eşya dışarıda ortaya çıkarsa haini tespit etmiş olursunuz. Kritik alanlar için iki kişi kuralı uygulayın. Ana stokta kimse yalnız kalmasın. Ve hainleri tespit ettiğinizde çatışma yok, uyarı yok, hemen izolasyon veya sınır dışı etme. Çünkü hainler bildiğinizi anladıklarında tehlikeli hale gelirler. Siz harekete geçmeden önce onlar harekete geçerler.
Tip beş. Kendini beğenmiş ağa. Orijinal grup koordinatörünüz Ali amca, altmış iki yaşında eski muhtar, kalp krizinden ölür. Artık grubun yeni bir lidere ihtiyacı var. Ahmet abi yüksek sesle, otoriter bir şekilde kendini gösterir. Birinin sorumluluk alması lazım, düzen şart. Ben askerlik yaptım, iş yeri sahibiyim, tecrübeliyim. Söylemediği şey, askerlikte sıkıntılı bir dönem geçirdi. İş yerinde otoriter olduğu için ortaklar ayrıldı. Ama grup yapıya muhtaç. Onu seçerler.
Kendini beğenmiş ağa tehlikelidir. Çünkü gücü yetkinlikle karıştırır. Normalde vasat olan insanlar krizi bir fırsat olarak görürler. Sonunda önemli olabilirler. Türkiye'de bu daha da belirgindir. Otorite kültürü. Abi dediyse öyledir. Büyük konuşuyor, sus. Kim amirsen o bilir. Kendini beğenmiş ağaların gerçek bir yeteneği yoktur. Ancak yüksek sesleri, otoriter tavırları ve doğru olup olmadığına bakılmaksızın ben bilirim deme cesaretleri vardır. Ve burada işler ölümcül hale gelir. Yanıldıklarını itiraf edemezler çünkü bu amca çocuğu olduğu, liderlik etme yetkisine sahip olmadığı anlamına gelir. Bu yüzden kötü durumlarda iki kat daha fazla diretirler. Riskli operasyonlar emrederler. Kendi egosu için grup üyelerini feda ederler. Tarihsel örnek. Jonestown. bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Bir günde dokuz yüz ölü. Dışarıdan gelen şiddet nedeniyle değil. Cennet planının başarısız olduğunu kabul edemeyen lider toplu intihar emri verdi. İnsanlar haftalar önce otoriteyi kabul ettikleri için onu takip ettiler. Artık sorgulamak için çok geçti. Bu kendini beğenmiş ağaların sonudur. Ego kaybından önce ölüm. İşaretleri tanıyın. Ali amcanın ölümünden sonra kimin nasıl davrandığını gözlemleyin. Hemen ardından yetkinliğini kanıtlamadan ele geçiriyor mu? Kritiği kişisel hakaret olarak algılıyor mu? Yetenekten çok sadakati mi önemsiyor? Hataları başkalarına mı atfediyor? Hepiniz için yapıyorum diyor mu sürekli? Kendini beğenmiş ağa kararlarını şuna göre verir. Bu beni nasıl gösterir? Sembolik zaferler için insanları tehlikeli görevlere gönderir. Git şu binaya bak, belki yiyecek var. Kaynakları ihtiyaçlara göre değil, sadakate göre paylaştırır. Muhalefeti yetersizlikten daha sert cezalandırır. Çözüm, krizden önce hazırlık. Liderlik karizmaya değil, yetkinliğe dayanmalı. Sorun, kim ilk yardım bilir, kim tıbbi bilgiye sahiptir, kim elektrik işlerinden anlar, kim çevre bilgisine sahip? Bu kişiler kendi alanlarında diktatörlük yapmamalıdır. Uzmanlar konseyi oluşturun. Kendini beğenmiş ağa harekete geçtiğinde sessizce alternatif bir plan organize edin. Küçük bir yetkin kişilerden oluşan grup, ağanın kararları grubu tehlikeye attığında ayrılmaya hazır olmalı. Çünkü yetersiz bir liderin altında kalmak, onun egoist kararları felaketle sonuçlandığında onunla birlikte ölmek anlamına gelir. Aptal bir ağanın altında büyük bir grup olmaktansa, küçük yetkin bir grup olmak daha iyidir. Sonuç: rahatsız edici gerçek. Muhtemelen bu profillerden birinde veya birkaçında kendinizden parçalar gördünüz. Hepimizin bu eğilimleri vardır. Soru bu eğilimlere sahip olup olmadığınız değil. Soru bunları fark edip aktif olarak bunlara karşı çalışıp çalışmadığınızdır.
Belgelenmiş her krizde, Türkiye'deki her depremde hayatta kalanlar en güçlüler, en zenginler veya en dindarlılar değildi. En uyumlu olanlardı. Bak arkadaşım, bugünden itibaren komşularını gözlemlemeye başla. Sadece selam sabah muhabbeti değil ha, gerçekten tanı onları. Kim ne iş yapıyor, hangi becerilere sahip, acil durumda kime güvenebilirsin? Her sabah işe giden o adam belki elektrik mühendisidir. Zemin kattaki sessiz kadın ebe falan olabilir. Üst kattaki genç itfaiyede çalışıyor olabilir. Bu bilgiler hayat kurtarır ya cidden. Apartman WhatsApp grubundaki mesajlara dikkat edin. Orası resmen bir psikoloji laboratuvarı aslında. Kim sürekli şikayet ediyor, her soruna çözüm önerisi getiriyor, hiç konuşmuyor ama her şeyi okuyor belli. Kim gereksiz dedikodular yayıyor, kim gerçekten yardımsever. Kriz anında bu karakterler zaten ortaya çıkacak. Ama o zaman hazırlıksız yakalanırsınız işte. Küçük bir kriz tatbikatı yapın kafanızda. Elektrik mesela üç gün kesilse, komşularınızdan kim ilk panikler, kim devlet gelir diye bekler, kim organize olmaya çalışır, su kesintisi olsa hangi komşu ilk sizin kapınızı çalar? Yanıtlar sizi şaşırtabilir. Belki en nazik görünen kişi en tehlikeli olanıdır. Kim bilir? Mahallenizdeki kabadayı tiplerini şimdiden tespit edin. Kim biraz kendinden emin, kim ben hallederim diyor her fırsatta, kim küçük anlaşmazlıklarda bile hemen şiddete başvuruyor. Bu insanları not edin. Kriz anında onlardan uzak durun bence. Ve en önemlisi kendine bir sor. Sen bu beş tipten hangisisin? Dürüst ol, kimse görmüyor zaten. Devlet baba bekleyeni misin? Kriz anında kabadayı gibi mi davranırsın? Çocuklarınız için her şeyi yapar mısın? Gruba ihanet edebilir misin? Lider olmak mı istersin? Çünkü kriz anında kim olduğunuzu keşfetmek için çok geç olur. Şimdiden kendini tanı. Hayatta kalma kitapları hep ekipman listesi verir. Bıçak, konserve, su filtresi falan. Ama hiç kimse sana en büyük tehdidi anlatmaz. İnsanlar. Tanıdığın, sevdiğin, güvendiğin insanlar. Hazırlığını buna göre yap derim.